E, M, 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 E, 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 E,
<laughs>
E, E, E.
Uyu kızım uyu.
Kızlar,
Sakın gıcıklık yapayım deme, boğazıma kadar doluyum, hıncımı senden çıkartmayayım.
üzgünüm ama size kötü bir haber vermek zorundayım.
Biz alıştık Berna'cığım. Söyle bakalım. Okuldan mı atıldık yoksa ev mi yandı? Ne oldu yani?
E,
Şu dergi vardı ya, hani Emre ile ilgili haberin çıktığı.
Hı?
e,
İşte onu kapınıza Alev koydu.
ne?
Maalesef kızlar. Önce okul panosuna asacaktı, ben engelledim.
Ama Alev panoya haberi senin astığını söyledi.
Olur mu hiç? Tamamen palavra. Şakanın da bir boyutu vardır. Tamam, sizinle tatlı tatlı takışıyoruz ama o kadar da değil.
Demiştim size o kadar kötülük yapan biri bir günde değişemez diye.
Hadi canım. Müzikalde Alev'in baş kankası olan sen değil miydin?
Mecburen kızım. Bahadır Hoca ceza verdi, unuttun mu?
Boş versene. O kadar anlattın. Garibanın babası şöyle, garibanın babası böyle diye.
Ne yapalım, yanılmışız. Huylu huyundan vazgeçmiyor. Ama ben ona göstereceğim.
Ya.
Şahane miyim ne?
Buyurun gelin.
Oya Hanım.
Evet. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, ben Zeynep'in teyzesiyim, Füsun.
Merhaba Füsun Hanım, nasılsınız, iyi misiniz? Buyurun oturun.
Teşekkürler. Bu arada hayırlı olsun. Yeni başlamışsınız göreve.
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, sizi de buraya kadar yordum ama Zeynep durumu anlatınca...
Evet, haklısınız. Biraz karışık bir durum. Herhalde size feci kazayı da anlatmıştır.
Evet. Yani daha doğrusu müdür bey anlattı. Ama yine de öğrenci olan dayısıyla yaşaması bana pek normal gelmedi.
Aslında tam da öyle sayılmaz. Biz birlikte yaşıyoruz.
Birlikte mi?
Yani altlı üstlü. Mert benim alt katımda oturuyor. Zeynep de duruma göre bazen onda bazen bende kalıyor.
Ama velayeti dayısındaymış.
Evet, dayısında. Formalite olduğu için çok üstünde durmadık.
Aa, olur mu hiç? Bunlar önemli konular canım. Dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Siz evlisiniz herhalde, değil mi?
Evet.
İşte bu güzel. Bence Zeynep'in sürekli sizinle kalması daha doğru olur.
Siz hiç merak etmeyin. Biz her zaman Zeynep için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Gerekirse velayetini de üstüme alırım.
Bu iyi işte. Bir şey içer misiniz?
Olur.
İki çay lütfen.
Nasılsın Cemre'cim?
Bana numara yapma, her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Asla adam olmayacağını, içi kötülük dolu zavallı biri olduğunu ve fındık kadar beyninle çevirdiğim bütün dolapları biliyorum. Bir de salak gibi senin için üzülmüştüm. Ama babanın sana neden öyle davrandığını şimdi anlıyorum Alev. Çünkü hak ediyorsun. Ve bundan sonra sakın ama sakın bana bulaşma.
Hiçbir şey anlamıyorum. Neye kızdı ki şimdi?
Sen daha iyi bilirsin canım.
Ne dedin onlara?
Sakin ol şekerim. Niye kızıyorsun ki? Bak Daltonları delirttik sinirden. Keyfini sürsene.
Ne dedin onlara?
Tamam tamam, sakin ol. Dergiyi kapıya senin koyduğunu söyledim.
Delirdin mi sen? Dergiyi kapıya sen koymadın mı?
Olabilir ama fikir senindi.
Berna, dergiyi kapıya koyalım diyen sendin.
Diyelim ki öyle. Şahidin var mı?
Berna!
Alev, kendine gel. Sen bu iyi polis numarasını fazla ciddiye almaya başladın. Unutma, senin tek arkadaşın benim. Ve ne kadar uğraşırsan uğraş, Daltonlar seninle arkadaş olmayacak. Hı.
Nasılsın?
İyi, sen?
İyi.
Ben...
Akşam
Sen söyle.
Akşam işim var mı diyecektim.
Yasemin'e ders çalıştıracaktım ama istersen buluşabiliriz.
Yok. Önemli değil. Çalışın siz.
Ya bugün önemli yerleri ona gösterdim. Daha sonra da çalışabiliriz.
Ben de drama sınavına çalışabilir miyiz diye soracaktım.
Bu muydu derdin?
Sen ne sanmıştın?
Yok bir şey sanmadım.
Vallahi çıldıracağım. Kıyafet değiştirmekten helak oldum. Yukarı çık aşağı in, yukarı çık aşağı in. Aa, yeter ya. Vallahi bıktım.
Ne oldu?
Cemre delirdi yine.
Delirdi mi? Nerede peki?
Bilmem. Çekip gitti işte, yetişemedim ki.
Ay ne oldu ki?
Hadi çocuklar, başlıyoruz.
Anlatırım sonra.
Akşam ararım seni.
Tamam.
Ne oldu?
Berna geldi. O dergiye alev koymuş. Cemre de bunu duyunca çok sinirlendi.
Kızlar! Evet.
Gel.
Bayan Berbatov,
Evet.
müsaitseniz biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Ben sizden özür dilemek istiyorum.
Ama maalesef özür yetmiyor.
Haklısınız ama merak etmeyin. Bize olan güveninizi boşa çıkartmayacağım.
Biliyorsun çok çalışmak gerekiyor.
Biliyorum hocam. Çok çalışıp ortalamamı düzelteceğim. Hatta sene sonundaki bursu ben kazanacağım.
Söz mü?
Söz hocam.
Duydun değil mi Anuşka?
Evet Bayan Berbatov.
Eğer bu kez de beni hayal kırıklığına uğratırsan...
Hiç söylemeyin, biliyorum hocam. Merak etme, öyle bir şey olmayacak.
Aferin.
Merhaba, Mert Korkuz.